5 olan kazanıyor, sonra dönüyoruz. Ortalar kendi içinde dönüyor. Burada 2 numara da aynı. Smaçörler kendi
Altyapıdan gelen çocuk.
Hmm.
Onun gibi üçlük atan kim var?
Yok yok.
Türkiye'de yok. Bir yer benzeri yok yani.
Yok yok.
Ama bu kadar rahat tutuyor ki hiç eline koyuyor ya.
Yerli olup da yok. Bugün bir basket attık, onu seyrettim.
E şimdi Tarık kim? Tarık Biberovic geldi Türkiye'de yetişti. Etkili alamadı. Üçlük atıyor abi.
Yetişti. Çok iyi.
Dışına yetişiyorlar. Biz de büyük kulüpler adam yetiştirmenin derdinde değiller. Yetişmiş adamı bulup almanın derdinde.
Evet. Al zenciyi, al Alman'ı, al Avrupalı'yı.
Öyle istiyorlar ya. Hazır.
Hazır gelsin, ne gerek var diyor yani.
Hazır lokma.
Aynen.
Maç güzel yalnız ha. Dün bu dublajlar yoktu. Bak burada nasıl?
Hmm. Hmm. Aynen. Ama Emre de yetişmiyor ki.
Evet Emre, ne yapıyorsun sen? <laughs> Anam, kamerayı da sessiz seslideyiz ya. Harika.
Çok uzaktan vuruyor abi. Çok uzaktan.
Aferin be.
Hı. Aynen. Ha.
Deli bunlar ya. Nasıl zevk alıyorlar görüyor musun abi? Nasıl zevk alıyorlar? 5 mi oldular?
5 olan.